Herkese merhaba ben K K Yok bu olmadı, biraz çılgın arkadaşlar. Herkese merhaba ben Kerem sizlerle arkadaşlar. Ay, arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ay yanlış taraf. Bunu yapacağız. Haribo ve kutusunda hiç büyük kutu. Bu kadar yani e, şeyleri var. Hariboları var. Arkadaşlar çok merak ediyorsanız e, arkada bu, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız yüz aboneye yaklaşalım arkadaşlar. E, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kutuyu açacağız. Bu kutuyu aç, açmaya isterseniz başlayalım. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, çok az abonemiz var. Bir de yirmi dört abone, çok az like'larımız var. Lütfen arkadaşlar. Yani kaç gün sürdü. Video atmıyorum diye olmasın. Neyse biz videomuza geçelim arkadaşlar. Ben şimdi bunu açayım. Evet bu. Evet bu. Şimdi arkadaşlar bunun neresinden açacağız? Şuradan hmm, beceremiyorum. Ha, şuradan açıyormuşuz. Şöyle arkadaşlar. Buradaki bandını çıkaralım. Yo, bandı yokmuş. Bu kurnaz bir şeymiş. Ee, nasıl açılıyor? Ha tamam. Arkadaşlar zormuş açılışı. Aa. Ah. Neyse ben bunun bantını çıkarayım. Ben bunun bantını çıkarıp G diyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay, ne bay bay ya? Evet arkadaşlar açtım. Şöyle arkadaşlar hadi <laughs> açalım. Çok merak ediyorum. Ah. Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar. Neyse neyse tamam. Arkadaşlar muhteşem. İçinden bakalım ne çıkıyor. Görelim. Hop. Şimdi ben bunu şöyle yapayım. Tamam, bu çıktı. Of. Bu çıktı. Bu arada bu Coca-Cola'lı. Bu marshmallow arkadaşlar, küçük. Bakalım. Ve bu çıktı. Ben bunu seviyorum. Böyle yumurtası şey oluyor. Böyle bir şey. Sonra bu çıktı. <laughs> Arkadaşlar bu çıktı. En sevdiğim şey. Haribo var. Ve Küçükler çıktı. Küçüklerden neli varmış? Meyve, meyve sulu var. Şöyle göstereyim. Çocuk oldum ya. Bebek oldum ya. Bebek miyim de ben bu kadar yiyeceğim. Oo, hayallerim. İsterseniz hangisinden başlayalım arkadaşlar? Bence neyden başlayalım biliyor musunuz? Ee, hmm, şu küçükten başlayalım. Arkadaşlar açıyorum. Aa! Neyse ben bunu açayım da videoyu. Aa, burada şey varmış. İşaret. Ne? Aa! Açılmıyor. Neyse ben açıp gidiyorum. Arkadaşlar bu mini boymuş bak. Bakın. Evet açtım. Ve şöyle göstereyim. Şuraya koyayım. Elime doğru. Arkadaşlar çok hayallerim gerçek oldu. Ablam tabii bunu, ablama da var. Ablamınki de onun. Ablam yani en sevdiği şey Haribo. Bu dünyada. Bakın. Arkadaşlar. Muhteşem. Hemen ananaslının tadına bakalım. Ağzımı çabuk topladığım için nasıl? Muhteşem. Arkadaşlar bu, bu arada portakallı var. Hı? Hı? Ah. Hı. <laughs> Bu. Hı. Şimdi bu. Açıyorum. O muhteşem. Evet ben bunları sıralayıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar yaptım. Şöyle bir böylesi var, bir böylesi var. Bir de burası beyaz. Bir de arkadaşlar deliklisi var böyle. Arkadaşlar çocuk gibi konuştum. Neyse arkadaşlar başlayalım. Ben yiyeceğim onu valla. Ben yiyeceğim. Bunun kızartılmışı iyi oluyor. Gayet zararsız ama dikkat edin. Çok yaklaştırmayın. Ocakta yapabilirsiniz. Ocakta dikkat edin. Şöyle ocağı açıp böyle yapıp şöyle biraz yaklaştırın. O yanar. Muhteşemmiş. Hadi diğerine geçelim. Geldik Coca-Cola'ya. Arkadaşlar kola seviyorsunuz buna, kola seviyorsanız buna bayılırsınız.
Muhteşem. Ama ben çok kolay içmem. Hiç içmem aslında. Bu dünyada sadece çok yakıştığı şeyler. Mesela balık gibi. Balık da bana illa içirmişlerdi. Zararsız diye asla içmiyorum. Fanta, Sprite falan. Muhteşem bu. Bu da muhteşem. <laughs> Ağzıma şapırdatmadan duramıyorum. Şapırdatmıyorum aslında. Evet. Arkadaşlar muhteşem. Bir de bunu diyeceğim. Roll. Haribo Roll'ti diyor. Bu da marshmallow. Marshmallow ne? Gold Base. Hmm, evet. Sarısı gittim. Şimdi kol, en çok kolalı olduğu yere geçiyorum. Bu renkli ve çok güzel. Öneririm. Bu tutuyor. Ee, eğer şimdi yüklersem hani hani bir tane şantiyerin orada bir tane BİM var ya da A yüz bir var. Onların içinden bir tanesinde bunlardan satılıyor arkadaşlar. Yiyebilirsiniz. Ankara'da Bağlıca, Bağlıca'da bir tane şantiye var. Böyle uzun yol var kebapçıya doğru. Ona ora işte. Hadi diğerini keselim arkadaşlar, muhteşem. Allah öneririm. Evet. Bunu açtım. Muhteşemmiş. Bunu açtım. Şimdi bundan elmalısından yiyorum, alıyorum. Böyle. Bakın böyle <laughs> göstereyim. Muhteşem. Ben çok sevdim. Bunları zaten normalde teki var. Ama bunu alırsanız on lira arkadaşlar. A yüz bir ya da şeydi. on lira. Hiç sıkıntı yok. on lira çok ucuz. Büyük büyük olsun. Muhteşem. Dev bir Haribo paketi. Arkadaşlar hepsi var bu arada. Kötü sanmayın, çok iyi. İstediğiniz zaman yiyebilirsiniz en azından. Karbonhidrat var ama içinde, bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yemekten duramıyorum. Yemekten duramıyorum. Muhteşem. Böyle. Bu da çok güzel. Arkadaşlar bir de bu bitti. Coca-Cola. Bunu da artık başka bir videoda size gösteririm. Diğer videomuzda bunun diğer serisinde. Yani bu tarz videolar.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En son şundan bir ısırık alacağım. Sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Yorum atma, atmayın çünkü yorum yok. Brawl Stars videosunda var ama. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ee, umarım bu videoda e, beni beğenmişsinizdir. Çünkü biraz bebek gibi davranabiliyorum bazen. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Dur. Bunun hiç tadına bakmadım, bu söyleyeyim. Bu çok şey. Neyse. Like bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.